İyi akşamlar sayın izleyiciler. Süper yedi T V Gökben Gönültaş'la Rengarenk programına hoş geldiniz. Bu akşamki konuğum Sayın Hocam Bülent Gardiyanoğlu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Hocam.
Evet, iyi akşamlar efendim. Nasılsınız, iyisiniz?
Bizler iyiyiz hocam, sizler nasılsınız? Sizi gördük, daha iyi olduk biz ekranlarda.
Çok çok şükür e, dengedeyiz. Evet, sıcak Kıbrıs. Yani Kıbrıs'tan herkese selamlar.
<laughs>
Yani.
Bugün öncelikle şey demiştik, kendini ertelemekten vazgeç, harekete geç demiştik ama galiba e, konu konuyu açacak. Çünkü benim size sormak istediğim pek çok konu var. Kendimizi ihmal mi ediyoruz? Kendimizi nasıl erteliyoruz hocam? Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Şimdi e, sevgili hocam, bu çok kapsamlı bir soru. Yani kendimizi e, erteleme kısmının altında ne yatıyor? Yani kendime değer vermediğim için mi erteliyorum kendimi? Başkalarına e, daha fazla mı vakit ayırıyorum? Ya da bunu hak etmediğime mi inanıyorum? Yani erteleme ya da ben o işi yapamayacağıma mı inandım? Çünkü erteleme tek bir nokta atışıyla işte ertelemenin altında bu var diyemezsin. Şimdi ben kendimden her zaman örnek veriyorum. Kendi arızalarımdan örnek veriyorum. Ee, benim gözlemlediğim e, şuydu sevgili hocam. Başka insanlara fedakar, başkaları için elinden geleni yapan, e, fakat iyi olanı hak etmediğine inanan ya da ya ben önemli değilim, yani ben onu kurtarayım, ötekini kurtarayım, ben önemli değilim modundaydım sürekli.
Hı hı.
Ee, şöyle dedim ya, ben başkalarına harcadığım vaktin, başkalarına harcadığım emeğin onda birini ben kendime harcasaydım, kullansaydım çok daha iyi yerlerde olabilirdim.